Değerli kardeşlerim, bizi yaratan Allah Celle Celaluhu sevmeli, saymalı ve ona gönüllü kulluk etmeliyiz. Hayat bir imtihandır. Burada Allah'a karşı kulluğumuzu en güzel bir şekilde yapmak için geldik. En güzel bir şekilde yapamasak bile Allah gafur ve rahimdir. İman eden, iman ettiği gibi yaşayan, ibadetlerini yerine getiren, helal ve harama dikkat eden, ahlakını güzelleştiren insanlara cennetler var. Aman o cennetlerde ne nimetler var. Fakat bunun tersi inanmayanlara da çılgın bir cehennem ateşi var. Aman ne ateş, aman ne ateş. Allah hikmet sahibidir ama güçlüdür, intikam.